Bugüne kadar hiç bu kadar sert bir yumurta görmemiştim çünkü bu adam birkaç karatlık bir elmasla dolu bir yumurtayı kırmaya çalıştığında yumurta kırılmamış, elmasın kendisi ikiye ayrılmış. Sonra yumurtayı bir ağaca asmış ve kum torbası gibi yumruklayarak boks çalışmış. Ama yumurta hala yerinden oynamamış ve adam küçük bir dinozorun peşinden koşmaya başlamış ve sonunda çocuğu köşeye sıkıştırmış. Silahını kaldırır kaldırmaz çocuk korkudan ağlamaya başlamış ve bunu gören adamın kalbi erimiş. Çok aç olmasına rağmen çocuğu bırakmış. Çocuğun çığlığını duyan annesi koşarak gelip onu sertçe tekmelemiş ve fırlatmış. Acıyla ayağa kalktığında önünde yerde yatan bir dinozor yumurtası görmüş. Sevinçle yumurtayı alıp mağarasına götürmüş. Mağaraya varır varmaz yumurtayı bir kayaya fırlatmış. Bu da taşı kırmış ama yumurtayı çizmemiş bile. Farklı aletler denemiş ama hiçbiri işe yaramamış. Öfkeyle yumurtaya yumruk atmış ve elini yaralamış. Ama yumurta sağlam kalmıştı. Bu yüzden sinirlenerek yumurtayı fırlattı. Ağaçlar çarpmanın etkisiyle kırıldı. Yumurtayı ateşte kızartmaya çalıştı. Ama kendisi de dumandan simsiyah oldu. Sonra yumurtayı tonlarca ağırlığındaki dinozorun ayaklarının altına koydu. Ama dinozor acı içinde sıçradı ve bu yüzden tamamen hayal kırıklığına uğradı. Yumurtaya sertçe tekme attı ve aniden yumurta patladı. Sonra dudaklarını yaladı çünkü büyük bir ziyafet başlamak üzereydi. Ama sonra içinden sevimli, mavi bir bebek dinozor çıktı. Ama aç adam yine de onu yakalayıp yemek üzereydi. Ama bebek onu annesiyle karıştırdı. Annesinin masumiyetini gören adamın kalbi tekrar eridi ve sessizce dışarı çıktı. Ama yüzüne yapışmış yumurta kabuğu dikkatini çekti ve aniden aklına bir fikir geldi. Yumurta kabuğunu keskinleştirerek bir silah ve miğfer yaptı. Şimdi bu güçlü zırhla büyük dinozora meydan okumak için doğruca dışarı çıktı ve heyecanla bağırarak dev dinozora doğru koştu.